Geldiniz tekrar. Ee, isterseniz tanışalım. Ee, ben e, Abdüllatif Avcı, Diyarbakır e, Çermikliyim. Ee, şimdi de Çüngüşlüyüm. Daha önce iki bin dokuz, iki bin dokuza kadar Çermik'e bağlıydı bizim e, belde. Şimdi iki bin dokuzdan sonra e, Çüngüş'e bağlandı. Yani hem Çüngüşlüyüz hem Çermiklüyüz.
İki taraflıyız.
iki bin on altıda Elazığ'a bağlayacağız sizi. Ayrıldığınız yere geleceksiniz.
Zaten, zaten şey olarak Elazığ, Elazığ'a daha yakınız.
Değil mi? Ayrıldığınız yere geleceksiniz yani.
Genelden zaten oradan geldi.
Bizim tarlamız hep Elazığ'a bağlı.
Orada zaten. Üzümü bağı aynı yani. Evet.
Evet, ben Yaşar Güner. Ee, birinci sıfatım e, Zeytinburnu Tüm Giresun'da Dernek Başkanıyım. E, Giresun Tirebolu'luyum, bir çocuk babasıyım. Tekstil işiyle uğraşıyorum. İkinci sıfatım da Zeytinburnu Dernekler Federasyonu Başkanıyım. Genel Başkanıyım Zeynep'in. Tekrardan merhabalar diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Mustafa Göksu, Konya Bozkırlar Dernek Başkanıyım. Ee, avukatlık yapıyorum. Ee, ev sahipliğiniz için teşekkür ediyorum size.
Adem Kızılcık, Balıkesir Hudullar Derneği Dernek Başkanıyım. Muhasebe İşletme Müdürüyüm. Evli ve iki kız babasıyım. ZEYDEF Genel Sekreterliğini yürütmekteyim. Teşekkür ederim.
Buyurun Erdoğan Bey.
Erdoğan Güner, Zeytinburnu Giresunlar Derneği Genel Sekreteriyim. Zeytinburnu Dernekler Federasyonu'nda da yönetim kurulu üyesiyim. Kapınızı bize açtığınız için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Buyurun abi.
Hazır Başkanım.
Nazir Güler, Elazığlıyım. Tüm Elazığ İş Adamları Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum. Burayı bize açtığınız için de teşekkür ederim. Federasyonda da başka yardımcılığı yapıyorum. Ve sizleri de aramızda görmekten gurur ve mutluluk duyarız. Hem bir komşu, komşu olarak hem yine burada Zeytinburnu'nda yine bir komşu dernek olarak sizleri de aramızda görmekten.
Teşekkür ederiz.
Gurur duyarız. Hayırlı akşamlar.
Adem Hoca, Zeytinburnu Afyonkarahisarlar Dernek Başkanı. Ee, tekstil işle uğraşıyorum. Bir de inşaat sektörüyle uğraşıyoruz. Zeynep'le görevim başkan vekili. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İsmim Ayhan Ali Yılmaz. Ee, Giresunlar Derneği'nde yönetim kurulu üyesi ve muhasebeyim. Zeydef'te de aynı şekilde hem yönetim kurulu üyesi hem de muhasebeyim. Ee, Giresun Tirebolu'yum. Bizi aranıza buraya davet ettiğiniz için de hepinize teşekkür ediyoruz.
Emin Yüce, Diyarbakır Çermikler Dernek Başkan Yardımcısıyım. Ee, tekstille uğraşıyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
İbrahim Halil Arslan, Diyarbakır Çermik doğumluyum. Üç çocuk babasıyım. Veliefendi oturuyorum.
Dernek yönetim kurulu üyesiyim. Hep geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Mustafa Sav Diyarbakır, Diyarbakır Çermik İlçesi Yönetim Kurulu'ndan e, tekstille uğraşıyorum. İki çocuk babasıyım.
Osman Demirkıran, Diyarbakır Çermik doğumluyum. E, yönetim kurulundayım. E, at yarışlarında e, antrenörlük yapıyorum. Geldiğiniz hepsine teşekkür ediyorum.
Ben Zülkü Yeşilbudak, e, Diyarbakır Çermik doğumluyum. E, Çermikler Çüngüşler Dernek yönetimindeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Yaklaşık otuz senedir Zeytinburnu'nda ikamet ediyorum. Evli, üç çocuk babasıyım. Hoş geldiniz. Allah razı olsun size.
Ramazan Altınbaş, derneğin üyesiyim. Ama Sinek doğumluyum. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Diyarbakır Çermik'li. Tekstille uğraşıyorum. Altı çocuk babasıyım. Hepsi hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hüseyin Yıldırım, Diyarbakır Çermik Varşevler Köyü'nden yönetim kurulu üyesiyim. At işiyle uğraşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Saygılar dilerim.
İbrahim Aslan Peçe, Çermik doğumluyum. Ee, dernekte yönetim kurulunda üyeyim.
Yasin Akkılıç, Diyarbakır doğumluyum, Çermik doğumluyum. Yönetim kurulundayım.
Bir aydır istişaredeyiz ama olmadı işte cenazeler, taziyeler, bizim işlerimiz, ben yoğunluğundan dolayı bugüne denk geldi. İnşallah bundan sonra daha sık birbirimize gidip geliriz. Ee, biz bir yani Zeytinburnu'nda bir ilki gerçekleştirdik bir federasyon olarak. Bunun da hepimize çok faydası olacak. Ben buna eminim. Yarın öbür gün bir kardeşlerimizin bir işi olur, bir e, tatsızlığı olur. Her türlü e, kaynaşma ve yardımlaşmak için böyle bir e, Zeydef'i kurduk. İyi de oldu. Bütün derneklerimizi buraya davet ediyoruz. Huzurunuzda başkanımla sizi de yönetim kurulu üyesi olarak Zeydef'e olarak davet ediyoruz. Üyemiz olun diyoruz. Amacımız birlik ve beraberliği Zeytinburnu'nda sağlamak. Birbirimize her türlü ihtiyacını karşılamak. Benim, ben ticaretle uğraşıyorum. İnanın benim e, en iyi müşterim, en iyi arkadaşım Diyarbakırlı. Moskova'da tekstil işi yapıyor. yedi sene, sekiz senedir ailecek görüşüyoruz. Hanımı Rus burada. Yani ben biraderim askerliği Diyarbakır'da yaptı. Harbiden değişik yani. Diyarbakır'lara karşı bir acayip bir şey var içinde yani, böyle güzellik var. Güzel insanlar biliyorum. Tabii beş parmağın beşi bir olmaz. O bizim içimizde de var, her yerde var. O ayrı konu ama genel olarak Diyarbakırlılar güzel insanlar. Doğulu, Güneydoğuluların hepsi güzel insanlar. Bakmayın siz yani böyle bazen oluyor, bazen bir şeyler oluyor. Bu, bunu da yavaş yavaş hükümetimizin de katkısıyla güzel, şu andaki ortamımız çok iyi inşallah. Allah bozmasın.
Bu terör olayından da bir an önce memleketimiz kurtulur. Kurtulacak da inşallah. Birlik beraber el birliğiyle daha iyi yerlere geliriz diye düşünüyorum. İnşallah da böyle olacak yani.
İnşallah.
Buyurun başkanım, sizin de görüşlerinizi alalım.
Şimdi e, tek, teklifiniz için teşekkür ettim. Tabii dernek kurulurken ben aynı zamanda kurucu üyesiyim derneğin. Bizim bir amacımız vardı. Önce buradaki Diyarbakırlar ki belli bir nüfusumuz var burada, on beş bin, yirmi bine yakın nüfusumuz var burada. Çoğunluğunu da Çermikler oluşturuyor. Bizim baştaki hedefimiz önce bunları bir araya getirmek, kaybolmuş olan kültürümüzü yeniden canlandırmak, o kültürümüzü buradaki gençlere yeniden aşılamaktı.
Evet.
İkinci hedefimiz de Zeytinburnu'nda toplumsal uzlaşı ve toplumsal barış, toplumsal huzurdu.
Evet.
Ki birinci aşamayı biz e, geride bıraktık aşağı, biraz eksiklerimiz var ama e, ikinci aşamada e, inşallah bundan sonra ki çok güzel bir, şerefli bir oluşum oluşturmuşsunuz ki başta biz de görüş olarak zaten destek verdik ama katılım konusunda e, bizim yeni olmamız dolayısıyla bir sıkıntılarımız vardı. Ama e, sıcak baktığımızı söyleyebilirim. Bundan sonra da e, sizinle beraber olmak isteriz.
İnşallah. Bekleriz.
E, İnşallah konuşarak, anlaşarak e, çözülmeyecek bir şey yoktur.
İnşallah.
Yani arkadaşlara konuşur, istişare edeceğiz.
Tabii tabii tabii.
Ondan sonra biz sizinle beraber olmaktan şeref duyarız.
Yönetim kurulumuzda tabii. Önce bir yönetim kurulumuzda tabii.
Yani toplumsal olaylarda, sıkıntılarda işte e, birlik, beraberlik içerisinde olayları konuşarak e, çözebiliriz. E, onlara da katkı sunabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah biz bu şerefli bir görevin içine e, girmekten onur duyarız.
İnşallah olaylar olmaz da. Evet.
Ama tabii bu ferdi olmaz tabii. Ben dernek başkanı olarak konuşuyorum ama e, yönetim kurulu kararı olması lazım.
Tabii tabii tabii. Yönetim kurulu kararıyla tabii. Hı hı.
Üyelerimizin görüşü lazım. Biz böyle şeyleri severiz. Yani her zaman destek veririz.
Biz bir teklif sunduk size artık yani.
Teşekkür ettik. Başımızın üstüne her zaman yeriniz var.
Topu size attık. Geri döner inşallah.
İnşallah biz yani olmuş gibi biliyoruz ama yine de fazla büyük konuşmayalım. Sonuçta e, üyelerimize danışacağız.
Tabii tabii.
E, yönetim kurulunun kararı gerekiyor.